Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle arkadaşlar, daha doğrusu bu bir video değil. Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft 13 nokta ay Minecraft 0.12.3 çıktı bayrama, Cadılar Bayramı'na özel. Arkadaşlar ben zaten onun indirme linkini vereceğim. Arkadaşlar çünkü şu an gösteremiyorum, tabletin şarjı yok. Ondan bilgisayarda diyorum. Hatta Android kulüpte göstereyim. Arkadaşlar indirmek isterseniz ben aşağıda linkini vereceğim. Arkadaşlar yepyeni kıyafetler falan geldi. İndirmek isteyenler indirebilir. Ben yani söylüyorum. Şuradan hemen arkadaşlar ben size şöyle yazayım. Minecraft yazayım. Arkadaşlar siz indirin, tamam. Arkadaşlar siz indirin. Ben şöyle Minecraft yazayım. Siz indirin arkadaşlar. İsteyenler indirebilir. Aslında fazla değişiklik yok. Yine de indirebilirsiniz. Android kulüpte yok. Ben arkadaşlar size linkini vereceğim. Evet arkadaşlar, bu da bir böyle videoydu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.